Arkadaşlar şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Ben değildim. Hep suçu bana atıyorsunuz.
Onlarda yok, bunlarda var.
Bu sefer ben değildim gerçekten.
Tamam Necati abi sakin ol. Sen değildin.
Burası şu gözüküyor, bu gözüküyor. Bak bu
<laughs>
Oh be, ilk defa ben değilmişim.
birinci kitabı.
Peki kimdi?
Onuncu kitabı, bu on iki.
Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu...
O dört, bu altı.
Arkadaşlar şimdi size bir soru. Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu kimdi?
Ben değildim. Hep suçu bana atıyorsunuz. Bu sefer ben değildim gerçekten.
Tamam Necati abi sakin ol. Sen değildin. <laughs>
Oh be, ilk defa ben değilmişim. Peki kimdi?
Bu macerada yaşadıklarımızın sorumlusu aniden gelen bir fırtınaydı.
Evet doğru.
Bizim ülkemizde aslında çok da fazla fırtına filan olmaz. Rüzgar ve yağmur birlikte olunca ooo hava bugün çok kötü der geçeriz.
Gitsene. Ne yapıyorsun? Bana da vuracak. Bana da vuracak. Uğraşamam ben onunla sonra. Tut şunu gerizekalı korkak.
Ama son yıllarda bu kötü hava rolünü abartmaya başladı. Ani sel baskınları, toprak kaymaları ve hortum olayları giderek artıyor.
Hortum mu? Bak yine iş döndü dolaştı benim hortumuma geldi, gördün mü? Canım hortumum benim. Sen kötü bir şey yapmazsın, merak etme.
Necati abi senin hortumundan bahsetmiyorum.
Başka kimin hortumu var? Beni kandırma Şakir.
Necati abi hortum derken hani havada oluşan rüzgarla hani böyle döne döne ilerleyen şey var ya, ağaçları evleri yerinden söken, ondan bahsediyorum.
Oo, o çok kötü bir şey ya, evet. Benim dedemin bir lafı vardır. Hortum görünce kaçacaksın, dürüm görünce yiyeceksin.
Evet doğru, hortum gördüğümüzde hemen sığınacak güvenli bir yere gitmeliyiz arkadaşlar.
Ne?
Yoksa hortum bizi de uçurabilir.
Evet doğru.
Rüzgarın birçok çeşidi vardır. İstersen ondan da bahsedeyim yeri gelmişken. Mesela Meltem rüzgarı, yüzümüzü okşayan, keyifli, hafif bir rüzgar türüdür.
Şunu istesene.
Peki niye bu kadar çok ağlamış ben onu anlamadım.
Oo, çok severim.
Ne yapmış?
Böyle efil efil saçlarımı dalgalandırır Meltem.
Niye yani bu
Zaten iki tane saçım var. Hoy.
Seni sızlıyor.
Poyrazsa kuzeydoğudan eser, havayı soğutur, bizi üşütür.
Şimdi tutsana, ben şunu elini sileyim.
Onun kardeşleri Karayel ve Yıldız'dır.
Gel.
Bunlar da kuzeyli rüzgarlardır.
Evet, bunlar vuf vuf diye eserler. Bunları pek sevmem. Minicik kulaklarım üşüyor bunlar esince.
Lodos Poyraz'ın tam tersidir.
Yani benim ha.
Güneybatıdan gelir, sıcak bir rüzgardır.
Ben kaç yaşındayım?
Havayı ısıtır ama kuvvetli estiğinde çok güçlüdür.
Çok da
Çatıları, antenleri uçurabilir. Bu macerayı bize yaşatan muhtemelen kendisiydi.
Hayır Melisa. Üstünde yazıyor zaten.
Uygulaması farklı.
Lodos'un kardeşlerinin adları da Kıble ve Keşişleme'dir.
Şu an bana yükledi.
Bu arkadaşlar da güneyden gelirler.
Oldu mu?
Genellikle uslu çocuklardır.
Benim çok zor.
Ya zaten adı keşişleme olan bir rüzgar ne kadar tehlikeli olabilir ki? Ha, isme bak, keşişleme, keşişleme, keşkül gibi.
Niye ağlamış ki ben anlamadım.
Ehay, keşkül dedim de aklıma geldi.
Nereye gidiyor?
Acıktım ben. Bir yere kaybolma.
Nereye gidiyor?
Beş tane keşkül yiyip geliyorum.
Bu halleriyle rüzgarları severiz.
Yok o onun zaten işte benim her şeyimi kullanıyor
Bize çok da zararları olmaz. Ama fırtınaya dönüşecek kadar güçlendiklerinde onlara karşı biraz tavır almamız gerekir.
Yukarıda bir şey yapıyor. Gitsene bak şunlara ne yapıyor.
Eğer rüzgarın esme hızı saatte altmış kilometrenin üstüne çıkarsa
İşte kızım ya. Ona Ha,
Senin yüzünden anne.
otomobilden hızlı gidiyor
yani
Evet senin yüzünden.
demektir ve tehlikeli hale gelir.
O çocuk yanlış yere
yetmiş beş
O
düşerse
kilometrenin üstüne çıkarsa ortalıkta hiç dolaşmayın, hemen
çocuğa bir şey olursa ilk babam senden sorumlu tutacak. Bak
Ya.
kapalı bir yere sığının.
ben aha burada yazıyorum.
Hele de yüz
Bak ben sana söyleyeyim.
Kaçma boş ver.
kilometrenin üstüne çıkacak kadar sinirlenmişse gözüne görünmeyin arkadaşlar.
Ha, belki yukarıdan kaçar.
Saçmalama ya.
Bundan sonrasına kasırga denir.
Yapmadık kaçar.
Henüz bizde az görülüyor. Ama şu küresel ısınma işini ciddiye almazsak yakında kendisiyle tanışacağız demektir.
Hı, zamanla
Eyvah! Şiddetli rüzgar başladı. Aşırı sinirlenmiş her rüzgarda yapılacak en iyi şey
Kızım ben
Yukarı kokuyor, ne yaptın?
kapalı bir yere girmek veya kuytu bir köşeye saklanmaktır.
Anne ne yapmış olabilir? Sen, sen de biliyorsun ben onun ne yaptığını.
Ya da bana
Ne yaptın?
Sen kokusunu biri mi yaptı peki?
tutunabilirsiniz. Hohoy! Yediğim keşkül tatlıları sayesinde
Yok.
Sen koklamıyor musun?
aldığım kilolar yüzünden rüzgara karşı koyabiliyorum.
Olmuştur ya. Yaşlı olursa burnu olduğu için alınmıştır bu.
Hohoy! İşte keşkülün gücü.
Gayet niye kokuyor? Gayet
Aa!
Oy, oh, ay,
Aa!
gayet gözlerim bozuldu.
ay, ay uçuyorum ya.
Ağzına bozuldu. Sen git kendi babaannene bak.